Buyurun.
Evra Hanım, kusura bakmayın rahatsız ediyorum.
Buyurun.
Size Eda ile ilgili bilgi verecektim de o yüzden geldim.
Aa Eda, sahi nerede o? Dün akşam da aradım, telefonu kapalıydı. Hasta falan değil değil mi?
Aa yok yok, kendisi iyi fakat annesi rahatsızlandı. O yüzden dün gece apar topar İzmir'e gitmek zorunda kaldı.
Aa, önemli bir şey yoktur inşallah.
Yok yok, şimdi iyi ama şimdi birkaç gün refakat etmesi gerekiyor annesine.
Ha, tamam, tamam. Teşekkür ederim. Anne önemli tabii.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Eda. Senden hiç beklemezdim. Nasıl yaparsın bunu?
Aşık olmuş başkanım. Kafayı yemiş.
Sus Mümtaz, sus. Eda ile konuşuyorum. Yıllarca bizimleydin. Elimizde büyüdün sayılır. Bütün meslek hayatını çöpe attın. Üstelik bir adam için.
Teşkilatı aşk yuvasına çevirmiş. Değer mi ha? Değer mi? Aşıkmış, aşıkmış. Affedersiniz başkanım, sinirlerim bozuldu. Ne yapayım ya?
Kime götürecektin Halil'i söyle. Çabuk! Bak Eda, istemediğim şeyleri yapmaya zorlama beni.
İstediğinizi yapın. Kerem için yaşıyorum ben. Eninde sonunda bulacağım onu.
Of Allah'ım, of Allah'ım, of Allah'ım.
Ha.
Alo Poyraz, neredesin sen ya?
Nerede olabilirim Mümtaz? Beni tıktığın evdeyim Mümtaz. Bana bak, Eda'yı idare etmeye çalışıyorum. Bu kadın Eda'yı sorup duruyor bana.
Gelmiyor musun?
Geleceğiz, geleceğiz. Ne oldu orada, konuştum Halil?
Yok ya Halil, yok para isterim diyor. Yok tanık koruma isterim diyor. Bitmiyor paşamın istedikleri. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Eda?
O da bir başka manyak çıktı, ne bileyim ya. Gel sen de konuş işte hadi.
Tamam geleceğiz dedik ya, Mümtaz.
Omzun nasıl?
İyi, iyi. İyi, önemli bir şey yok. Ayşegül, bu kadının yatak odasında bir kasa varmış. Biliyor muydun?
Yok, bilmiyordum. Ne yapacağız? Mücevherlerini mi çalacağız?
Ya Ayşegül anlasana. Kadında bir parça akıl varsa Despina'nın görüntülerini telefonda tutmak yerine o kasaya koyar.
Tabii doğru. Kasayı nasıl açacağız?
İçeri bir girebilsem nasıl açacağım biliyorum da.
Şimdi yandım. Babam arıyor. Benim buraya döndüğümden haberi yok daha.
Tamam, tamam, sakin ol. Nevra'nın şantajını sakın söyleme.
Ya, tabii ki söylemeyeceğim. Bu evi yıkar, Nevra'yı da içine gömer.
Aynen.
Efendim baba?
Ayşegül kızım neredesin sen?
Baba.
Kızım evde uyuyorsun zannediyorum. Meğer eve bile gelmemişsin. Bak sakın Poyrazlıyım deme bana. Sen kağıt üzerinde bile olsa evli bir kadınsın.
Yok baba ya. Ben Çınar'a döndüm.
Ne? Çınar'a mı döndün? Kızım ne diyorsun sen?
O gün, o akşam hani sana geldi ya. Ya çok çaresiz görünüyordu. Ben dayanamadım. En azından bacağı biraz daha iyileşene kadar yanında kalayım dedim.
Ya kızım çocuk oyuncağı mı bu? Bir eve dönüyorsun, bir terk ediyorsun.
Ya haklısın baba. Dengesiz davranıyorum. Ama ne olur sen de beni anla.
Bak Ayşegül, eğer benim bilmediğim bir şey varsa...
Yok ya. Yok öyle bir şey. Ne çıkacak?
İyi. Hadi bakalım.
Ayşegül Çınar'a mı dönmüş?
Ya öyleymiş. Ya ben gideyim şununla bir yüz yüze bir konuşayım da bu işin içinde bir iş var Despina.
Ben de geleyim seninle.
Hadi.
Belki sana anlatmadığı bir şeyi bana anlatır falan.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Vay. Amma da çok bilgisayar varmış.
Oğlum burada oyun da vardı şimdi.
Evladım iki bir şey öğrenin diye getirdik değil mi sizi buraya? Gene mi oyun?
Ya anne tatilde de mi ders?
Merak etmeyin çocuklar. Ateş Böceği Gezici Öğrenim Merkezimizde hem eğlenebilirsiniz hem de öğrenebilirsiniz tabii ki.
Öyle mi? Ne gibi etkinlikleriniz var?
Matematik ve fen gibi derslerimizde eğlenerek öğren etkinliklerimiz var.
Evet. Herhalde aynı zamanda yaratıcı drama ve hijyen etkinlikleri de oluyor.
Vay be, güzel etkinlikler var.
Aslında en önemli mevzu ne biliyor musun? Bak bağışla işliyor bütün bu işler. Ya bu tır bağışlarla kurulmuş bir tır. Bak ne yazıyor orada? Diyor ki her destek büyük destek diyor. Tek ev yazacaksın diyor. Hattın ne olursa olsun 3353'e yollayacaksın diyor. 10 lira bağış yapacaksın diyor. Yapacaksın hacı.
Tamam, atalım hemen mesaj.
Evet, bağış yapmak lazım. Yani çünkü hiç imkanı olmayan bir sürü çocuğun rüyası bu.
Öyle.
Vallahi biz çocukken dünyadan haberimiz yoktu be.
Şey mi diyorsun yani? Bizde Oxford vardı da biz mi okumadık diyorsun Taşkafa Bey. Ya Sıpa gözüm eskiden bunlar neydi ya? Neredeydi yani? Yoktu ki.
Ben bilgisayar kullanmayı burada öğrendim.
Ne?
Hı. Hiçbir şey açmayı kapamayı bile bilmiyordum hiç.
Hala, bize bilgisayarda bir iki numara öğretir misin? Babam hiç anlamıyor bu işlerden. Ona anca kitap, şiir.
Öğretirim halacığım. Hadi gelin bakalım.
Şöyle geçelim.
Oturun.
Ya teknoloji güzel bir şey aslında da biz teknolojiyi daha tam çözemedik biliyor musun? Nerede bilim, nerede uzay, nerede bizim teknoloji anlayışımız? Biz daha teknoloji mevzunu anlayabilmiş değiliz yani. Neden? Çünkü bizim teknoloji anlayışımız şu efendim. Acaba eski manitam şu an kiminle nerede ne yapıyor?
Şimdi şu burası.
Ya da efendime söyleyeyim, kocişimle kahvaltı keyfi. Ya da efendime söyleyeyim, bak bakalım ben dün akşam ne yaptım? Örnekse Taşkafa Bey. Taşkafa Bey diyor bak. Mesela senin kişisel bir sayfan olsa mesela. Orada ne paylaşacaksın? Sabah işkembe çorbası, öğlen şırdan, akşam bumbara düştüm, gece şuradan yedim. Nedir bunun adı?
Lezzet şölenidir dedem.
Oğlum ben onu mu diyorum lan?
Of Zülfü bir sus ya. Ne konuştun bır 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 bır. Anlatmaya çalışıyorum.
Ya Meltem hala.
Hı.
Hani görevimiz tehlikede adamlar böyle yüzlerini değiştiriyordular ya.
Hı.
Biz de yapalım mı ondan?
O kadar da değil. O anca filmlerde oluyor.
Evet yani o kadarını yapamayabiliriz. Ama bir şeyler de yapabiliriz. Bir dakika. Zülfo. Gel bakayım bir.
Dur bakacağım.
Gel şöyle biraz çok şey yapma. Geri gel.
Bak öyle mi? Yakışıklı adamı gördü hemen selfie yapıştırıyor. Ha tek başıma.
Teşekkür ederiz.
Estağfurullah çünkü ben bunu 3 yıldır yapıyorum.
<clears throat> Şimdi çocuklar bunu şuradan şu şekil kesiyoruz. Tamam, sonra buna basıyoruz. Buna yapıştırıyoruz ve bakınız <laughs> bıyıklar yok.
Abo! Ya dedem sen çok tipsizmişsin ya.
Öyle deme ama ya. Daha genç gösterdi Zülfikar, daha genç.
Benim senin hiçbir şey yok. Bu mudur? Bunu koskoca adamsın. Bu mudur la söyleyecek? Sen de şu bıyığı yerine koy.
Aa, lafa bak. Biz burada çocuklara bir program öğretiyoruz.
Eğitime uzanan eller kırılsın o eller.
Kırılsın. Meltem abla saçları değiştirelim saçları.
Ha, iyi dedin.
Eğitime uzanan eller kırılsın. Şu anda eğitime uzanan bıyıklar kırıldı. Sen de koskoca adam oldun. Bununla mı uğraşıyorsun İsa yeğenim? Bu mu? Bu mudur yani? Ya.
Aha Zülfikar amca bak şimdi de pankçı oldun.
Ya ne diyor? Çok özür dilerim. Bana mı oynanıyor bu oyun ya? Bugün bir hedef ben miyim ya? Bunu bir... Bu kırmızı saç ne? Allah'ını seversen bu nedir ya? Yakacağım kendim ya. Bu nedir ya? Hay Allah'ım ne kadar komik bir şey mi yaşıyoruz şu anda ya? Bu nedir ya? Yemin ediyorum şu tırı şu anda yakasım var benim ya. Bırak Allah'ını seversen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.